Hadi ver buna Ama bakalım gelin hanım alabilecek mi? Gelin ya para alasan da o kına yakılacak. Yarın da düğün yapılacak. Yüksek <laughs> Ağla anne. Ay çok ağla. Yaba. O <laughs> ne lan? Efer polisler. Ne yapma? Ne yapma? Güzel. Gidiyor mu? Dayı gitme kurban olayım. İçerideyiz biz. Masumiyetim ispatlandı. Arayın da gelsin şu dunkoflar ya. Kim bilir neredeler şu anda? Doğdum sen de bilir. Kuzey Yıldız'ı ilk aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.